Evet arkadaşlar, bugün 92. günüm galiba. Şöyle ön bölgelere toplamda 3000 adet kök ekildi ve 3 aylık bir sonuç. Yani şöyle görüyorsunuz, birazcık daha çıkması gerekiyor. Onlar ilerleyen zamanlarda çıkacak. Bir de şu ön taraflarda kabuklanma yaptı. Ekim buraya yapıldı ama kabuklanma burada. Neden olduğunu bilmiyorum. Doktora sorduğumda onun normal bir şey olduğunu, ilerleyen zamanlarda geçeceğini söyledi. Bir de arada iltihaplanma yapıyor. Berberimle konuştum. Yani kuaförüme söyledim. Yani öyle bir şey olduğunda bana gel, ben hallederim dedi. Yani ara ara gidiyorum. Bir sıkıntı olmuyor şu anlık. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım.